İşte bu gece Kadir Gecesi. Cenab-ı Hak dergâh-ı izzetinde ibadetlerimizi, taatı, istiğfarlarımızı kabul ve ihsan buyursun. Kadir Gecesi'nin fazileti Kur'an'la tebşir edilmiş, müjdelenmiş. İçinde Kadir Gecesi olmayan bin aydan, seksen üç seneden hayırlı. Şimdi nasıl bir bereket, nasıl bir rahmet, Allah'ın nasıl bir ata ve ikram ve ihsanı. Bu gecenin özelliği ne? Bu gece bir zarf. Mazruf ne? Bu gece Kur'an inzal oldu. Kur'an'ı içinde taşıyan bir gece olmuş olduğu için bu gecenin şerefi Kur'an'ın lisanı ile bin ay, seksen üç sene. Tefekkürümüzü derinleştirerek biraz daha ifade edersek, Kur'an bu gece indi ve bu gece Allah indinde kadir ve kıymeti, fazileti yüksek bir gece oldu. Kur'an geceye iner, geceyi bu derece şereflendirirse, peki Kur'an'ın envar, esrar, hakikat ve marifeti, füyüzatı, manaları ve manaların tabakatı kalbi insaniye inse, o kalp nasıl olur? O insanın meleküt alemi hangi keyfiyete çıkar? Peygamberimiz Aleyhisselam Kabe'ye bakmış. Ne demiş? Ey Kabe, şüphesiz Allah seni çok şerefli, çok hürmetli, çok azametli kılmıştır. Fakat mümin senden daha hürmetli, daha saygıdeğerdir. Bu hadis İbn-i Mace'de var. Niye mümin daha hürmetli, daha saygıdeğer? İşte kalpte iman var ya, o kalbin içerisine Kur'an'ın hakikatleri nakşolmuş. Kalp nazargâh-ı ilahidir. Demek Allah'ı bilen bir kalp. Kur'an'ın envar, esrar ve hakikatlarında istadı nispetinde külliyete çıkan bir müminin Allah indindeki hürmeti, saygıdeğer keyfiyeti ne kadar yükseklere çıkıyor. Bu gecenin hürmetine ve şerefine Kur'an-ı Azimüşşan'ın envar, esrar, hakikatlarını Cenab-ı Hak kalbimizde tam tavattun etsin, tam nakşetsin. Aklımızda, kalbimizde, ruhumuzda, latifelerimizde envar ve esrar Kur'aniyenin hakikatlarını, manalarından, feyizlerinden bizi ziyadesiyle hissedar kılsın. Peygamberimiz buyuruyor ki, kim Kadir Gecesi'ni faziletine inanarak ve alacağı sevabı da Allah'tan bekleyerek ibadet ve taatla geçirirse Cenab-ı Hak onun geçmiş günahlarını bağışlar. Şimdi biz bu hadisi amel edelim inşallah. Bu gecemizi ihya edelim. Yatsıyı kıldık, teravihi kıldık. Marifetullah'tan ders okuyoruz. İman hakikatlarının talimiyle meşgul olacağız. Sonra da teheccüd namazı var, zikir ve tesbih var. Bu geceyi ihya edersek bu hadise mebni, işte Ya Rabbi Resulullah böyle buyurmuştu. Biz de bu hadise mebni amel ettik. Senin rahmetinden, senin inayet ve lütfünden bekliyoruz ki sen bütün ümmeti Muhammed'i affedesin Ya Rabbi. Hazreti Ayşe buyurdu, ya Resulallah, Ben Kadir Gecesi'ne ulaşırsam ne yapayım? Peygamberimiz ne dedi? Allah'ım sen çok affedicisin, affı seversin, bizi affet. Beni demiyorum, bizi. Bütün ümmeti Muhammed'i affet. Allah bütün ümmeti Muhammed'i affetsin. Kur'an'ın envar ve esrar hakikatini kalbimize nakşetsin. Bizi son nefese kadar Kur'an'la, imanla, hizmet-i iman ve davayı Kur'an'ı ile lebelep dolu olarak meşgul etsin. Ayağımızı kaydırmasın.